Öneri üzerine Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına söz talebi Van Milletvekili Sinan Çiftyürek'e aittir. Buyurun Sayın Çiftyürek.
Sayın Başkan, sayın vekiller, saygıyla selamlıyorum sizi. Dem Parti belediyelere dönük olarak sürdürülen kara propagandaya ilişkin söyleyecek çok şeyimiz var da, bununla ilgili biliyorsunuz bu yalanın siyaseti diye bir dizi kitap yazıldı. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Bunlar kara propagandadır. Grup başkan vekilimiz yanıt verdiler. Daha sonra fırsat bulursam bu yalanın siyaseti üzerine bir şeyler söylemek istiyorum ama bu kara propagandayı kınıyorum. Saadet Partisi'nin grubu üzerine söz almış bulunuyorum. Hububat mevsimi geldi. Dolayısıyla üretici bir yıl boyunca üretti. Bir, bir, bin bir türlü zorluk güçlükle satacak. Burada da yüzleştiği iki sorun var. Sorulanlardan bir tanesi taban fiyat meselesidir. Taban fiyatların yükseltilmesi. Yani üreticinin ürettiğinin hak ettiği değerde piyasa değerinde satılması. Bu bakımda üretici ciddi sorunlarla yüz yüze geliyor bütünü. Ama küçük ve orta ölçekli üretici açısında taban fiyatının ötesinde onun üretim evresinde teşvik edilmesidir. Çünkü taban fiyatının küçük ve orta ölçekli üreticiden çok büyük tarım tekellerine yarıyor. Şimdi e, bir yıl boyunca üretiyor üretici, biçiyor, satış aşamasına getiriyor, götürüyor toprak mahsulleri ofisinin kapısına dayıyor. Geçen yıl neyi yaşadık biz? Diyarbakır, Urfa, Konya hattında binlerce çiftçi günlerce hatta haftalarca buğdayını, arpasını, mercimeğini ne yapamadılar? Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satamadılar. Yani küçük ve orta üretici aslında üretmek bir dert, tüketmek iki dert, satmak iki dert. Burada yüzleştiği en büyük sorun şu oldu. Eğer yoksulsa, eğer bir an evvel paraya ihtiyacı varsa, oğlu okula gidecekse ne yapmak zorunda? Satmak zorunda. Bunun için de tüccara dönmek zorunda. <coughs> İzlenen politika esasında büyük tüccara yönlendirme politikasıydı. Dileriz bu yıl, geçen yıl güvenlik güçlerinin müdahalesine kadar iş vardı. Böyle bir sonuçla yüzleşilmez. Zaman daralıyor. Çözüme ilişkin birkaç önerimizi söylemek istiyoruz.
Anadolu ve Kürdistan'da daha önce de söylemiştik, tarımın toprak, su, güneşinin belki de dünyada en ender uyumlu olduğu bu coğrafyada tarım çok ciddi sorunlarla yüz yüze.
Tamamlayın lütfen.
Sadece çözüme dönük olarak birkaç şey sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle D A P ve G A P'ı kapsayan yeniden yapılanma çerçevesinde bir, üreticiyi, iki, bu verilmiş hilalde ekolojik dengeyi, yani birkaç yıllık yakın vadeli çıkarlar lehine bu binlerce yıllık uygarlığı tarif etmeyecek olan ekolojik dengeyi, üçüncüsü tüketiciyi, yani Mersin'de limon bir lira, mandalina bir lira, iki lira alıcı bulmuyor, markette yirmi lira ya da otuz lira. Bunu gözetecek. Dördüncüsü ise tarım işçilerinin, mevsimlik işçilerde dahil tarım işçilerinin çıkarlarını gözeten bir yeniden yapılanmaya ihtiyaç var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.